Spor'dan transfer edildi. Yani 3. Lig'den transfer ettik arkadaşımızı. Çok, çok tecrübeli bir arkadaş. Aynı zamanda Devrekli bu bölgenin insanı. Birçok takımda oynadı. Türk Telekom, Mersin İdman Yurdu, Çerkezköy Belediye, Denizli Belediye, Ünye Spor, Diyarbakır, Keçiören Gücü, Tuzla Spor, Çorum Belediye, Yeni Ordu Spor, Anadolu Bağcılar, Karacabey Belediye, Bağcılar ve Kahta 2 Spor, 02 Spor'da da oynadı. Kariyeri çok yüksek bir arkadaşımız. Onu güvenle transfer komitemizin titiz çalışması neticesinde kendisi de bize anlayış gösterdiler sağ olsun. Takımımıza geldiler. Yine Doğancan Akkaya da sağ bek mevkinde oynuyor. Talas Gücü Spor'dan transfer edildi. Futbola Bolu Spor altyapısında başladı. Sandıklı Belediyespor, Van Spor Belediye, Tuzla Spor, Kayseri Şeker, Anadolu Üsküdar 1908, Elazığ Belediye, Osmaniye Spor, Nevşehir Gençlik, Manavgat Belediye ve Talas Gücü Spor'da oynadı. Oradan transfer ettik. Arkadaşımız da çok başarılı bir arkadaş. Aynı şekilde transfer komitesi onunla defalarca görüştü. O da anlayış gösterdi ve aramıza katıldı. Yine Ceyhun Kalıntaş, kanat oyuncusu, Tekirdağ bölgesinde oynadı. 3. Lig'den Tekirdağ Spor'dan transfer etti kendisini. Görüşmeler yaptı transfer komitesi. O da bize ilgi gösterdi. Ereğli'mizi zaten çok beğeniyor kendisi. O da Karadenizli bizim gibi Trabzonsporlu kökeni. Bal Ligi'nde 28 maç oynadı. 3. Lig'de 3'ü Türkiye Kupası olmak üzere 29 maç oynadı bu genç arkadaşım. O da Ereğli Belediyespor'u birçok yerden teklif almasına rağmen bizleri tercih etti. Biz de son derece mutlu olduk. Bugün çok mutluyuz. Ağır ağır futbolcu arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi aramıza getiriyoruz. Evet, formamızla birlikte Ereğli halkını sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Başkanım bir saniye.